Şehitlerimiz, gazilerimiz ve tüm milletimiz 15 Temmuz gecesi cesaretiyle, dirayetleriyle, kararlı ve dik duruşlarıyla bir tarih yazmıştır. 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında devlet ve millet olarak yüreklerimiz toplu çarptı. Meydanlara indik, demokrasimize sahip çıktık. Bu vatanın sizler için bir avuç toprağı dahi vermeyecek aslan gibi evlatları var. Bu vatan uğruna bugüne kadar canlarını feda eden tüm kahramanlarımızı bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.